Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane haftada takım, bir tane de M V P açacağız. Bakalım.
Geçen sene denize atmıştı, onu söylüyor.
Bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Nereye gidiyor oraya? Nereye gidiyor oraya? Hmm. Bak ben bu haftanın takımından zaten siyah top geleceği yüzde yüz. Ya hayır. Thomas Müller, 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 Müller. Kendisini çok severim. Bir de M V P açalım. Atlamayacağım abi. Neymar. Tek bir Neymar istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bak bu videoda Müller ve Neymar'ı. Abi tamam, Fransa. Aha, zaten çok güzel Fransa'da. Sarı top gelirsen Konami Allah belanı ver. Ya senin ben ya. <laughs> Yapma. Kamara ne ya? Kamara ne? Kamara ne? Ya kamera ne ya? Sen delirdin mi Konami ya? Bakalım. Müller. Abi bak şöyle yapıyoruz. Aynen. Bum. Şuralar abi kötü olabilir abicim ama. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bir tane top daha açabilir miyim sizce? Uçarsam efsane olur. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım hadi. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? altmış Mayıs'la ben bu hesabı kullanmam arkadaşlar. Ama bir tane daha top açılımı yaparım belki. Hele bak şimdi şunlara. beş yüz futbol puanım var. Ama hiçbir şeyim yok. Eee, bırakın beni. Bırakın beni, ben bu hesabı kullanmayacağım ya.